Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün
Herkese merhaba arkadaşlar.
Annişkom.
Bugün A V M vlogu çekeceğiz. A V M vlogunda alışveriş yapacağız, mağazalara gezeceğiz, oyuncaklar bakacağız, oyuncak alacağız. En güzeli de oyun parkına gideceğiz. Hazır mısınız?
evet.
Hadi hep birlikte gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Evet çocuklar, şimdi arabamıza biniyoruz. Nazar'ı da alalım yanımıza. Bugün kız günü yapalım. Kız kıza eğlenelim.
Evet.
Evet şimdi arkadaşlar binadayız, gidiyoruz.
Arkadaşlar hava çok soğuk.
Evet Asya soğukmuş. Keşke montunu mu alsaydın?
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Ben iki üç yaşındayken burada küçük küçük tane tane kar yağmıştı. Değil mi?
Evet.
İyi ki yeleğimi almamışım.
Evet.
Annem montunu al dedi.
Evet Asya, üşümeyecek misin? Ama arabaya bineceğiz gerçi.
Yok ya, evet. Ben kalın.
A V M'nin içi de sıcak. Ben üşüdüm ya. Ben de mont almadım.
Ben şu an çok fazla üşümüyorum.
Evet. Ama seviyorum bu havayı.
Arkadaşlar bir de ince ama üstü.
Evet.
Geldi.
İyi, o zaman hadi gidelim. Hemen Nazar'ı alıp gidelim.
Gidelim. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber nereye geldik? Foruma.
Forum Mersin'e geldik.
Evet.
Arkadaşlar size bir dans yapayım mı?
Yap hadi.
Dilberim var mı?
Şimdi çok güzel yılbaşı alışverişi yapacağız.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Tabii ondan sonra ödül olarak ne yapıyoruz? Oyun parkına gidiyoruz.
Evet.
Hadi gidiyoruz.
Hadi geçelim arkadaşlar.
Asya.
Şimdi biz ben de.
Arkadaşlar şimdi size bir şov yürüyüşü.
Şimdi arkadaşlar bir mağazaya gireceğiz.
Arkadaşlar şimdi
Şimdi nereye gidelim?
Şimdi ayakkabı yok, kıyafet.
Arkadaşlar hadi bir şov yürüyüş yapabilir miyim?
Evet, şimdi kıyafet almaya gidiyoruz.
Bir şov yürüyüş yapacağım.
Hadi yap.
Podyumda Asya. Arkadaşlar şimdi ayakkabı alacağız ama sizce bot mu alayım yoksa ayakkabı, spor ayakkabı?
Ama onlar cevap verene kadar biz almış olacağız.
Arkadaşlar. Asya yine şov yapıyor.
Hadi gidelim, hadi koş Asya, koş. Koş koş. Evet, şimdi nereye geldik?
iki bin yirmi, ay iki bin yirmi beşe girdiğimiz için
bin yirmi beş. Bakayım. Çok güzel.
bu arkadaşlar bu arada
Bakalım.
Ne anne? Soğuk baklava yazıyor mu?
Ağaç, yılbaşı ağacı.
Bu pasta mı?
arkadaşlar sizin de iki bin yirmi beşiniz kutlu olsun.
Burada küçük küçük paketlerimiz var.
Burada kurabiyelere, kurabiyeler var.
Hediye kutusu.
Evet, çok güzel.
Hediye.
Kızlar geldik. Hadi başlasın alışveriş.
Esma gideyim.
Evet. Bu tarafa geçelim. Burası kız reyonu.
Şu an hiç güzel değil.
Bunun küçük bedeni yok.
Bakacağız daha. Bence elinize alın çantayı ya da arabayı.
Çünkü bayağı bir şey yaptım.
Şimdi ilk neye bakalım? İlk Ada, yılbaşı için pijamaya bakalım mı?
Aa, evet pijama.
Hangi tarafta acaba?
Bir, bir şey yok mu ya?
Pijama, pijama. Pijama nerede ki acaba?
Pijamalar var ya acaba.
Aa, bu ne?
Toka herhalde.
Toka değil ama. Hadi gelin pijamalara bakalım.
Arkadaşlar. Ay çok küçük bu bana.
Ay şuraya bakar mısınız? Bakın bakın. Aa çok güzel.
Aa.
Harika. Neyse, dikkatleri dağıtmayalım. Burası benim alanım. Pijama mı o?
Hayır.
Bu sepet yok mu?
Ne? Battaniye mi?
Bu ne?
Hani pijamalar hangi tarafta?
Nerede pijamalar ya?
Nerede pijamalar? Hayır, orası erkek bölümü.
Arkadaşlar.
Tam bana göre ama bende var.
Ee, soralım.
Oo, pijamalar ne? Arkadaşlar sepet yok.
Bul, buldunuz mu? Galiba şurada değil miydi? Şu tarafta. İnşallah dediğim pijama vardır Ada. Biz kareli kırmızı pijama arıyoruz yılbaşı için. Konsept yapacağız. Ee,
Arkadaşlar yılbaşında çok güzel bir video gelecek.
evet.
Baba bak ben pembe yaratayım.
Pijamalar burada. Hmm.
Ama ben bana göre beden yok. Nazara Asya
Soralım mı onu ablalara? Şurada yok mu? Bakayım bir ona.
Güzelmiş arkadaşlar bence. Ben kırmızı istiyorum ya.
Kırmızı istiyoruz ama. Bakayım bir Ada. Göster bana bir.
Bakın arkadaşlar bunun büyüğü olması gerek.
Hangisi? Bakayım bir. Ama bu e, paçası lastikli ya, öyle güzel değil.
Ha evet bol böyle oluyor. Bir de ince.
Hay Allah, yok mu?
Soralım mı? Arkadaşlar bence biz bir sorup gelelim. Evet. Çünkü burada
Abla burada, ablaya sorabilirsin.
abla şey şunların e, büyüğü ve e,
Kareli kırmızı pijama. Yokmuş. Neyse.
neyse onu arkadaşlar.
Biz de şimdi kıyafetlere bakalım. Her zamanki Asya ve komiklikleri.
Arkadaşlar bu benim oldu artık.
Mersin'de hava o kadar soğuk değil ki ama.
Ya bana ne? Bunu aldım.
Hadi gidelim o zaman, devam edelim.
Ben şimdi
Ee, Ada.
ben şimdi kendime bir tayt bulmak istiyorum.
Sola gidelim. Ay ne güzel şeyler var Asya.
Bakar mısın? Alalım mı sana?
Tatlı anne, evet alalım.
Çok güzel. Çok şekerler ya.
Anne şu ceket de çok güzel değil mi?
Evet. Bak onun eteği de var. Başka?
Anne bunu da alalım mı? Bak çok ciddi.
Olur, ben sevemedim onu ya.
O zaman almıyorum.
Başka? Ada?
Bunu biz... Anne ben, ben bence bunu biz kabinde deneyelim çünkü bana olmayabilir.
Birazdan denir. O sana küçük zaten.
Büyük bir şey.
Ada, burası bebekler için ama. Sizin için bu tarafa geçelim bence.
Ama
Ne var orada?
Ama bunlar bebekler için işte.
Onlar bebekler için. Şuna bakar mısınız?
Hadi bakalım. Evet.
Hadi gidin.
Acaba şu güzel ya ona.
Kendi reyonunuza gidin.
Aa çok güzel bakın kurdeleli.
Evet.
Takımlar ya. Takımı var. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte yemek yemeye gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi o zaman gidelim.
Herkes hamburger yiyecek, ben İskender yiyeceğim.
Asya hamburger yiyecek. Ben hamburger yiyeceğim.
Evet, ben, ben de İskender yiyeceğim.
E, Nazar da İskender yiyecek.
Nazar İskender yiyecek.
Ben hamburger.
Ama çok çok sıra var ama.
Canımı çeken şey ne?
Evet.
Söyle bana.
Mecbur bekleyeceğiz sırada.
Bence de.
Sipariş oradan veriliyor herhalde.
Hadi gidelim.
Allah dola.
Çok kalabalık arkadaşlar.
Çok kalabalık.
Araba geçsin sonra.
Aynen öyle.
Çok kalabalık.
Çok kalabalık.
Evet.
Arkadaşlar bu arada Asya bayağı kıyafet aldı.
Burada
Ben de kendime ayakkabı aldım, bot aldım.
Asya yılbaşına uygun kırmızı aldı. Değil mi Asya?
Ee, bir şey diyeceğim. Benim teyzem var. Teyzem de öyle şey e, böyle kırmızı bir tane tayt giyecek, ben de.
Tamam.
Ben de ayakkabı aldım.
E hadi sipariş verelim o zaman.
Gidelim.
Merhaba arkadaşlar.
Ad Nereye geldik?
Şimdi biz oyuncakçıdayız.
Oyuncakçıdayız.
Hadi gidelim, hadi koş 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 koş.
Hadi gidelim.
Şuna bakın.
Anne ben oyuncak almayacağım ama peluş alacağım. Çünkü ben peluşu çok...
Ben bunu götüreceğim eve.
Bakalım.
Anne bu çok güzel, ben bunu alacağım.
Çok güzel.
Götürme ya.
Arkadaşlar şuna bakın. Anne
<laughs> Hadi gel gel.
ben bunu da alacağım. Anne benim...
Dokunayım bir. Çok güzel.
Arkadaşlar şuna
Ben ne alacağım?
Düşün.
bakın.
Ben Barbie alacağım.
Arkadaşlar bakın. Pringles da var. Burada da Pringles var.
Aa, bakayım.
Şöyle. Ha, bu şöyle herhalde.
Çok güzel.
Anne ben bu iki saati de
Bakın.
Çok güzel.
alacağım.
Bakayım.
Alabilir miyim?
Alabilirsin pembe olanı ya da mor olanı.
İkisini de alacağım.
Hadi bu tarafa da bakalım mı?
Anne ikisini de alacağım.
Olur.
Tamam, ikisi de benim.
Bakayım.
Çok pofuduklar.
Bak.
Şu Lego'yu nasıl yapmışlar acaba?
Hadi hadi. Başka?
Aa arkadaşlar bundan alsak, challenge çeksek nasıl
Anne ben bundan
Ne o?
olur?
alacağım.
Ee, Zıplat.
Pimpon. O ne?
Şey.
Hadi gelin gelin.
Bunu da
Arkada daha güzel şeyler var.
Anne ben bunu da alacağım.
Tamam hadi.
Evet, başka ne?
Daha güzel şeyler de var.
Çocuk bir şey yok mu acaba?
Hmm, şuraya gidelim. Şuraya ben şurayı merak Asya.
Anne sepet falan yok mu?
Alırız sepet. Aa çok güzel.
Anne bunu almak istiyorum.
Bakın bakın.
Ne o?
Anne Memoş'a benziyor.
Böyle bir şey.
O ne? Ha, Barbie evi mi?
Bunları ben bir sepet alıp geliyorum.
Oh! Çok tatlı arkadaşlar.
Ada bunlar ne? Ada bunlar çok güzel.
Anne bak bu Memoş'a. Ay, bu Memoş'a benziyor. Bu ışığa benziyor. Boncuk nerede?
Hayır şunlar çok güzel. Bak şu köpek var ya çantada.
Şu.
Çıkarsan onu bir.
Şöyle, şöyle arkadaşlar.
Bakayım.
Bakın cırt cırtı da var. Şöyle. Ah köpek düştü. Bakın arkadaşlar. Böyle çok iyi. Küçücük.
Yok bu sepet.
Çok güzel.
Başka bir şey var mı? Yok.
Asya gördün mü?
Arkadaşlar.
Evet.
Bunu alacağım.
Asya köpeği gördün mü?
Gördüm, bunu alacağım.
Bak. Asya bayağı bir şey doldurdu.
Ya alacağım tabii, ne demek o? Arkadaşlar bunu da alacağım.
Annem gel bir şey göstereceğim.
Başka?
Sana bundan alayım
Aa çok
Arkadaşlar.
mı?
güzel. Buna sarılıp yatıp uyurum ben.
Anne bunu da alacağım.
Kendimizden büyük. Anne nasıl yatacağız biz bununla?
Anne tabii ki de
Ben yatarım.
Çocuğumu da aldım ben.
O ne bakayım?
kanat.
Kanat mı? Nasıl kanat?
Kanat mı?
Böyle arkamıza takarız.
He arkamızda şöyle göstersene Asya.
Bakayım bir. Çok tatlı.
Evet. Ama arkadaşlar annem e, Asya kostüm alacak, onunla giyecek.
Bunları ben bir...
Böyle elbise, tütü elbise.
Evet, evet kostüm alacağım. Burada da oyun hamurları var bir sürü.
Evet kostüm alabilirim.
Oo ben bunu thank you yazıyor. Teşekkürler yazıyor.
Hadi.
Ben bunu alacağım.
Teşekkürler yazıyor.
Hadi bir yukarıya gidelim.
Şimdi o zaman ben
Yukarı katta mı var?
Asya hadi gel Asya.
Aa benim arabam arkada kaldı.
Hadi gelin. Burada devasa oyuncaklar var.
Beni de bekleyin. Elimde bir sürü şey var.
Bakın arkadaşlar.
Ay çok güzel bizim
Bu benim kesinlikle.
iki bin yirmi dört.
Hmm, başka burada arabalı şey var.
Başka?
Burada büyük bebekler var. Başka değişik bir şey. Hmm, başka ne var? Bakın burada ne var arkadaşlar?
Bak buradan. Aa,
Emzikli var. Bakın şöyle tamam.
tak bir emziği. Ağlayacak mı? Yok, pili mi yok?
Sesi duydunuz mu? Bakın yakınlaş bekle. Bak. Bak sustu.
Arkadaşlar ben bunu istiyorum.
O ne?
Anne böyle bir şey.
Ya çok güzel şeyler var.
Heh, uyuyor şu an. Şu an mutlu arkadaşlar bebeğimiz.
Ama çok ağırlar. Tutamıyorum.
Kızlar, hadi biz alışverişe devam edelim.
Evet.
Ama burada artık vlogumuzun sonuna geldik.
Evet.
Sonlandıralım. Ne diyoruz?
Like atmayı.
Videomuzu beğendiyseniz like atın ve devamını gelmesini istiyorsanız like'larınızla ve yorumlarınızla bunu belirtebilirsiniz.
Ve lütfen lütfen bize abone olmayı unutmayın. Abonenize çok ihtiyacımız var.
Evet.
Umarım beğenirsiniz bu vlogumuzu.
Bir şey daha gördüm. Bir saniye.
Asya doyamıyor ki oyuncak almaya.
Evet.
Oyuncak değil.
Asya biz senin için buraya satın alabiliriz.
Olur, burayı ben satın alıyorum.
Neyse arkadaşlar, hepinizi çok
Kendinize çok iyi bakın.
Bir bakar mısınız acaba?
öpüyorum. Bay bay.
Burayı ben satın alacağım.
Hepinizi öpüyoruz canlarım. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.